Teknik rapor talep ettik diyor bir yandan bakanlıkta. Acaba sorun neydi? Neden bu çökme oldu? Veri güvenliğinde bir sıkıntı var mı? Verilerimiz güvenli mi? Adli bilişim uzmanı Profesör Doktor Ali Murat Kırık bizimle beraber. Hoş geldiniz. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum efendim. Öncelikle hepimize geçmiş olsun Sena Hanım.
Çok teşekkürler. Ne oldu hocam? Neden çökmüş?
Evet. Şimdi Sena Hanım, benim öğrendiğim bilgi şu, tabii resmi bir açıklama yapılmadı ama kullanıcılar özellikle şu an girdiklerinde 5xx server error hatasıyla karşı karşıya kalıyorlar ki buna biz 500 ila 550 99 arası sunucu hatası ifadesini veriyoruz. Bu tarz mesajlar geliyor şu an. Bu tür hatalar da genelde hatanın kullanıcı bağlantısından değil, doğrudan Google servislerinden kaynaklı olduğuna bir işaret. Tabii resmi açıklama olmaması bu noktada bizim elimizi kolumuzu bağlıyor. Tam olmasa da ama şöyle söyleyeyim, yaklaşık 10 sularında Türkiye'de ve birçok noktada bu kesinti gerçekleştirildi. Şöyle düşünün, ben hemen ilk baktığımda Down Detector diye bir site vardır. Bu Down Detector sitesi dünya genelinde yer alan uygulamalar, işte dediğim gibi dijital platformların çökmesini hemen kullanıcıların bildirdiği bir platformdur. Orada etkilenen bölgelere baktığımda Türkiye'nin, Güneydoğu Avrupa'nın ki Balkanlar olduğunu görüyoruz. Ukrayna, Rusya ve Batı Avrupa'nın var olduğunu görüyoruz bu haritada, kesinti haritasında. Yani dünya genelini kapsayan bir sorun değil. Başta herkes bu dünya genelinde yer alan bir kesinti mi diye sordu ama böyle bir durum değil. Şimdi bu YouTube'da erişim sorunu yaşanmasına sebebiyet verdi. Bu arada da Sena Hanım, evet hizmetler şu an geldiği gibi ifade ediliyor ancak şu an sunucuların çok yavaş olduğunun altını çizmemiz gerekir. Yani tam olarak hizmet alınamıyor şu an birçok noktada. Hala kesintinin etkileri devam ediyor diyebiliriz. Çünkü anladığım kadarıyla bir sunucu yönlendirmesinden kaynaklı bir sorun yaşandı. Gmail sorunu dediğiniz gibi sabah girenler saat 10'da Gmail'lerine ulaşamadılar. Google Drive'a ulaşamadılar ki Google Drive aslında bütün verilerin paylaşıldığı yer. Google Maps'e ulaşılamadı ve birçok insan şu an bu neden kaynaklı diye sormaya, düşünmeye başladı. Şimdi tabii efendim ben de olası bir sorun neden kaynaklı olabilir diye araştırdığımda şöyle bir olayla karşı karşıya kaldım. Şimdi burada özellikle bundan yaklaşık bir ay önceydi yanlış hatırlamıyorsam bir siber saldırı gerçekleştirildi Google'a ki Salesforce platformunda yaşanan bir güvenlik ihlali nedeniyle 2,5 milyar Gmail kullanıcısının hesap güvenliğini arttırması talep edildi. Direkt Google tarafından bu talep edildi. Hatta bundan hatırlar mısınız efendim? 4 belki 5 ay 6 ay önceydi. Bu biliyorsunuz yine bir sorun yaşanmıştı. CrowdStrike ismini verdiğimiz bir güncellemeden kaynaklı işte uçakların...
Evet, bütün dünyada Dijital yazılım her şey durdu, uçaklar kalkamadı. Onu mu diyorsunuz hocam?
Evet, Microsoft tabanlı sunucu probleminden kaynaklı. Hatta o zaman da bunun bir yazılım güncelleme hatası olduğunu, bir işte dediğim gibi antivirüs yazılımındaki güvenlikten kaynaklı sorun yaşandığını söylemiş. Sena Hanım, buradan açık ve net bir şekilde söyleyelim. Hiçbir teknoloji şirketi bir siber saldırı bile olsa bunu ifade etmez, söylemez. Çünkü ciddi bir itibar kaybı anlamına gelir.
Tabii.
Bu açık ve net. Ama şimdi burada neden kaynaklı olabilir diye sorduğumuzda şimdi hizmet kesintilerinin tabii ki burada şundan dolayı kaynaklı olmuş olduğu benim aklıma geliyor. Burada benim düşünceme göre bir problem var ama altyapı sorunlarından kaynaklı bir sıkıntı yaşanmış olabilir. Yani Google'ın belli noktalarda merkezleri var. Yani evet, Google'ın bir ana merkezi söz konusu ama bununla birlikte farklı bölgelere farklı sunucular üzerinden hizmet vermektedir. Bunları da Google veri merkezi olarak adlandırır. Bunların içerisinde donanımlar var, yazılımlar var, yazılım arızaları vardır. Bunlar hizmet aksamasına yol açabilir. Zaten dünya genelinde bir sorun olsaydı ben şuna bağlayacaktım. Şimdi dedim ya size, 1-2 hafta önce zaten bir veri güvenlik sorunu söz konusu oldu da 2,5 milyar kullanıcının şifresini değiştirmesini istedi diye bir ifadede bulunmuştum az önce.
Hı hı.
Şimdi Sena Hanım, o sorun gerçek kaynaklı bir şekilde yaşanmış olsaydı tüm dünya genelinde sunucuları kapat...
Tüm dünyada olurdu. Yani bir siber saldırı ihtimalinden ziyade altyapı kaynaklı bir sorun olduğunu düşünüyorsunuz hocam.
Evet. Evet. Evet, ya da ağ yapılandırmasından kaynaklı sorun yaşanmış olabilir. Bu Google'ın veri merkezlerinde ağ ayarları var, yapı ağ ayarları var.
Hı hı.
Çünkü zaman zaman efendim bu bir belli hizmet reddi saldırısı diye ifade ettiğimiz DDoS saldırıları gelir, yapılır. DDoS saldırıları da şöyle gerçekleşiyor.
DDoS saldırısı.
Evet, bunlar
Nedir bu DDoS saldırısı?
şöyle bir siteye yoğun trafik gönderdiğinizde sunucu kapasitesi aşımı yaşanır.
Hı.
Bundan kaynaklı da siteye giriş yaptığınızda sayfa görüntülenemez hale gelir, kilitlenir. Hatta zaman zaman bankalara da bu tarz hizmetler yaşanıyor. Şöyle düşünün. GSM operatörleri, mobil operatörler çöktü diyoruz. Ne zaman diyoruz bunu? Direkt olarak bir deprem ya da olağanüstü bir felaket esnasında telefonlara herkes abandığı için, herkes sevdiğinin sesini duymak istediği için kapasite aşımı yaşanıyor.
Hı hı.
Kapasite aşımı yaşanınca hatlar çalışamaz duruma geliyor. DDoS saldırıları da aynı buna benzer.
Böyle bir durum.
Hizmet reddi saldırıları.
Hı hı.
Bu verilerin çalınmasına sebebiyet vermez ancak yoğun trafik,
Ha, çok iyi bir yere getirdiniz. Böyle bir risk var mı diye soracaktım.
evet.
Yok diyorsunuz.
Ha, yoğun.
Verilerimiz güvenli mi şu anda?
Ya şimdi bunu kimse söyleyemez.
Yani bunu ki evet işte o yüzden yani dediniz ya hani veri güvenliği ile ilgili bir sıkıntı.
Yani
Çünkü e-mail'larımız burada, Google Maps dediğiniz evinizin adresine kadar işaretlediğiniz yerler işte ya da Google Drive dediğiniz şeyler, verileri sakladığınız yerler. Bir kaygı duymalı mıyız?
Ben size şöyle söyleyeyim, her zaman %1 bile olsa kaygı duymak zorundasınız. Bir kere zaten 1-2 hafta önce kendileri o açıklamayı yaptı. Rus menşeli hacker grubu da zaten bu şifreleri ele geçirdiğine dair bazı iddiaları dark web'te, karanlık web'te, forumlarda ifade etmişti. Bunun üzerine Google şifre güncellemesi iyi olur dedi. Şimdi ben size şunu sormak istiyorum. Google demek sadece bir arama motorunun çok çok ötesinde. Siz Chrome tarayıcısı kullanıyorsunuz. Niye? Daha hızlı olduğu için. Siz ne yapıyorsunuz? Google hesabınızı aktive ediyorsunuz ve diğer şifrelerinizi nereye kaydediyorsunuz? Diyorsunuz ki tarayıcı kaydetsin mi? Aslında orada tarayıcıyı kaydedersen siz Google hesabınızda şifrelerinizi de kaydetmiş oluyorsunuz. Banka şifreleriniz, e-ticaret sitesi şifreleriniz, aynı zamanda sosyal medya hesaplarınızın şifreleri. Bunların hepsi burada. Yani ben Sena Alkan'ın hesabını, Google şifresini ele geçirdiğimde aslında sosyal medya hesaplarının da şifrelerini ele geçirmiş olurum. Niye? Çünkü senkronize olmuş bir durumda zaten. Sizin hesabınızı ben başka bir platformda açsam otomatik olarak sizin bütün şifrelerinize zincirleme bir şekilde ulaşmış olurum. Risk bundan dolayı büyük. Ve zaten şu an benim olası bir risk görmemin altında yatan en temel etmen de şu: hizmetlerin çoğu kullanıcı doğrulaması için merkezi bir sisteme dayanıyor. Yani bütün sistemler sizin şifrenize bağlı. Dolayısıyla bu sistemdeki aksaklıklar da hizmetlerin erişilmemiş olmasına yol açabilir. Bu da ciddi bir sorunu beraberinde getirmiş olabilir. Şu an elbette ki bu sorunun çözüldüğünü görüyoruz. Bu sorunun en azından bir şekilde yaşanmadığını görüyoruz şu an için.
Peki.
Ancak bu bundan sonra da yaşanmayacağı anlamına gelmemeli. Ben o yüzden kıymetli izleyicilerimize şunu söylüyorum Sena Hanımcığım. Hemen hızlı şekilde şifrelerini değiştirsin kıymetli izleyicilerimiz. Çift faktörlü doğrulamayı açık hale getirsin. Google hesaplarında kullanmış oldukları şifreleri ivedilikle değiştirsinler. Çünkü Google'da kullandıkları şifre sızdırılmış olabilir. E-ticaret sitesinde de aynı şifreyi kullanıyorsanız zincirleme bir şekilde oradaki hesaplarınızın da çalınmasına sebebiyet verebilir. İvedilikle bütün bağlı bulunan Google hizmetlerine bağlı bulunan şifrelerini kıymetli izleyicilerimizin değiştirilmesi son derece önemli.
Çok teşekkür ediyorum.